Niğde Ömer Halisdemir Eğitim ve Araştırma Hastanesi yeni otoparkını hizmete sundu. Modern ve kapsamlı yapısıyla dikkat çeken otopark hem vatandaşlar hem de hastane çalışanları için büyük kolaylık sağlıyor. Geniş yapısıyla dikkat çeken otopark, engelli bireyler için özel olarak tasarlanmış alanlarıyla öne çıkıyor. Engelli vatandaşlar araçlarını park ettikten sonra asansörle polikliniklere rahatça ulaşabilirken böylece hastane içerisindeki erişim sorunu ortadan kaldırılmış oluyor. Hastanede otoparkın faaliyete girmesine rağmen bazı vatandaşlar hastane giriş çıkışlarına, yakın kavşak etrafındaki boş alanlara düzensiz bir şekilde araç park etmeye devam ediyor. Bu durum özellikle yoğun saatlerde ve hastanede meydana gelen acil durumlarda ciddi trafik sıkışıklığına yol açıyor. Yeni otoparkın kullanımını teşvik etmek amacıyla vatandaşların daha duyarlı olması gerekiyor.